Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fırat. Bugün sizlere arkadaşlar hesap tanıtım videosu var. Bugün arkadaşlar hesabımda çok büyük değişiklikler oldu. İlk önce 8000 kupa oldum. 8000 kupa oldum şöyle. 8636. Onun dışında arkadaşlar El Primo iki tane aksesuar çıktı. El Primo
This is too
iki tane çıktı Colt'tan. Bull'a çıktı iki tane. Gale çıktı.
Blame me. I just work for Mr. P.
Yani Edgar. Edgar ücretsiz gelmedi bana. Ben o zaman şempanzeye girmedim. Ücretsiz karakteri kaçırdım. O yüzden kutudan çıktı arkadaşlar. Ondan sonra Shelly 7 seviye 3 aksesuar çıktı. Bibi'ye aksesuar çıktı. B çıkmıştı. 8 bit, 8, bir dakika. 8 bit aldım. 6000 kupa olduk. Bu aksesuar çıktı arkadaşlar. Cin çıktı. Ve arkadaşlar
You totally deserve that.
Aldım. Ve arkadaşlar Lou çıktı. Lou çıktı, çok garip. Ve arkadaşlar Crow çıkardı. Crow çıktı. Crow çıktı arkadaşlar, çok güzel. 11 rütbe. 8636 zaten. Onun dışında arkadaşlar güncellemeden bahsedeceğim biraz. Arkadaşlar bu güncelleme, yeni güncelleme güzel şeyler getirdi. Güncelleme videosu gelmedi. Yani Knockout modu çok sevdim ben. Crow'da oynuyorum. Çok güzel oynuyorum. Bu arada arkadaşlar bir duyurum var. Kulübe gelebilirsiniz PNG House. Aratıp gelebilirsiniz mesela. Aratıyorum. Bakın arkadaşlar, güncelleme arkadaşlar çok güzeldi. Güzel geldi. Şöyle.
First we shoot, and then we loot.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı